Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Pochinki atıyoruz. Pochinki temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalım arkadaşlar. Naruto hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Hoş buldum.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atladık Tokilere. Lan ne Tokisi Pochinki'ye?
Ne bağırıyorsun lan?
Niye gelmiyorsunuz?
Ya yeter ya.
Neden neden?
Yeter ya.
Lan eski Pochinki nerede?
Oğlum Novo Novo'ya atladı herkes. Uy, M dört buldum.
Nova'da ne işler var?
Direkt oğlum.
Bak işte noob'ların şansına bak. Onu M dört veriyor, bana bir bok vermedi. Gel ver M dördü gel. Gel adam geldi gel.
Yo.
Geliyorum sana.
Adam var.
Tamam. Okey bu gitti.
Adam.
Tamam geliyorum bekle.
Adam var, geliyor. Gel. Adam var. Lan gel.
Lan bekle.
Ad- adam var adam.
Arkadaşlar adam var, Naruto söylüyor, oynuyoruz.
Adam var, koş. Ha, tamam.
Ölsene. Tamam. Naruto beni sinirlendiriyorsun bak.
Mal mısın oğlum ya? Niye? Adam var.
Marked a
Nerede?
Bu evde, bu evde.
location. Marked a location.
Burada.
Naruto.
Watch out!
Adam var, vallahi var.
Tamam var işte. Tamam.
Atladı. Arka.
Güzel.
Arka.
Watch out!
Ne?
Arka bot.
Marked a location.
Allah aşkına bak nereye yatmış ya. Okey. Lan bir dur oturamıyorum.
Adam var.
Bekle. Şöyle tamam.
Adam var.
Tamam tamam okey okey.
Ne var? <laughs> Ne bağırıyorsun mal?
Adam var işte tamam.
Mantıklı ya.
Tamam bu gitti.
Bu muydu lan sana söyleyen?
Direkt bir kelime mi çaldı lan ana? Ha loot yapıyormuş lan bu.
He.
Anladım. Güzel.
Adam var mı?
Bir adam vardı bitti.
Tamam.
Enerjiyi basalım şöyle. Naruto. Bak kardeşim ne yapıyorsun lan? Yapma yapma. Mal mısın?
Koş koş koş.
Lan sen mal mısın?
Canım sıkılıyor oğlum. Canım sıkılıyor.
Lan bana ne kardeşim canını sıkılmasından Allah Allah. Arkadaşlar devam ediyoruz. beş kilim var. Arka, burada adam.
Gel, araç var. Adam mı var, oyuncu mu?
Var var. Bilmiyorum.
Dur araç getiriyorum, dur.
Botmuş.
Oyuncu mu?
Aracı al. Tamam gidelim kardeşim hemen. Arkadaşlar altı kilim var ve devam ediyoruz. Naruto malıyla.
Hayır hayır hayır.
Böyle bot gibi bekliyorum. Gel. Al beni.
Adam var bu arada.
Tamam. He?
Adam var.
Allah Allah.
<laughs>
Komik değilsin kardeşim.
Vallahi var.
Bekle cam basıyorum boto. Vurma ha. Vurma.
Bir kere.
Vurma.
Gel gidelim gel.
M dört var.
Ya var bende gel.
Tamam ne var salak sende.
Bok gibi oynama öyle.
Sende varsa
Uçak nereden geliyor? Ha buradan geçiyor. Mayta'da vardır ya adam. Lan kendi kendini patlattın. Aha.
geç al.
Sasuke. Sasuke dur kanka. Kanka bitirme lan.
Selamünaleyküm abi. Efendim abi buyur.
Aleykümselam. Ana ne yapıyorsun lan?
Rank kasıyorsan gidelim abi. Arkadaşın gelsin.
Kanka adamsın lan sen. Vallahi Caner gelse lan.
Tamam tamam biz gidiyoruz abi. Ellerinize sağlık sizin.
Hadi Allah'a emanet olun lan görüşürüz.
Bay bay.
Caner.
Tamam abimiz rank kasıyormuş. Biz gidelim hemen.
Adam var.
Nerede? Aha. Git git aşağıdan git. Tamam git sağdan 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 sağdan.
Vur.
Bir daha git bir daha dolaş. Aldım canım aldım. Bilmiyorum nerede şu an oyna. Aa. Yani bir dediysen birdir kardeşim. Bir uzi ile sıktım bir tane. Bir lazer var mı? Hiç oy altı x falan. Çok iyi kardeşim severiz. Var mı Thompson? Thompson'ı da aldım. Tamam rahat arkadaşlar.
Yavaş.
Artık şey Naruto. İzleyiciler şimdi şey diyor. Aa win geldi. Aa solda solda soldaki evlerde. Burada adam olsaydı var ya ölmüştük. Ne diyorum kardeşim?
Oğlum atlamışsın lan.
Ne?
Atladın.
Atladım atladım aynen. Bekle geliyorum. Ne yapıyor?
Bilmiyorum ki dışarıda.
Geldim. Adam kör etti ya. Gel Naruto gel. Allah'tan var ya tek kişi ha. Ben buradan atlayacağım sandım arkadaşlar yani.
Ne yap?
Geriye bakarsanız yani oradan atlamaya çalıştım da olmadı galiba.
Oy.
Ya ağlama.
Oy. Yine ban yedim. Arama burayı kes.
<laughs> Ama koy koy. Bak koymazsan var ya boş adamsın.
Koyma.
Yani en kötü yo. Adamsın Arman ama koy burayı tamam mı? Naruto bir ağlasın.
Hocam nereye gidiyoruz?
Bak izleyin buraya. Bak Arman buraya koy. Aa burada adam var.
Nerede?
Ben de şu an.
Yanında mı? Lan! Az, az kalsın eziyordum.
Nasıl ölmez o ya? Öldü diye bıraktım da ama güzel. Nereye bakıyordu? Bu bir yere bakıyordu da.
A V M var.
Var mı?
Var. Alacaksın mı?
Yok yok sen de bak. Ya alma Naruto ya.
Alma tam ağlama Allah aşkına ağlama ya.
Yok neden? Çünkü kişiliğimiz az şu an.
Ne olacak?
Kilim fazla olduğunda bak geçeni al dedim.
Seni kill için mi izliyorlar Sasuke? Tamam.
Gel bak yine bana bırak.
Yo.
Gel gidelim, benimkinin şeyi gitti. Bakayım.
Lan. Helal lan sana.
Kastı oğlum, telefon kastı ya.
Oyuncu ya.
Abi ne vurdunuz? Zıplayıp vurdular, neden?
Oyuncu ya. Dur dur Sasuke izle beni.
Ha. <laughs> Gel gel. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar adam aramaya devam ki on beş kilim var.
Kardeşim. Pompa ke.
Bazen öyle maçlar denk geliyor yani, yapacak bir şey yok.
Ama güzel güzel. Uy uy kaç kilim var?
İyi, on beş.
Oha on beş mi?
Ya. Aynen Naruto.
Helal lan sana.
Ay oynuyorum ya. Arkadaşlar rekor kırıyoruz, on beş kill.
Erkek ya.
Yani oyundaki hiç kimse on beş kill adam var. Naruto olsa ezemezdi.
Ya yürü git. Bekle diyorum, bekle.
Bilmiyorum, tekti de. Ya ben tek gördüm. Ezdim. Var mı başka? Aha. Aha aha, çatışmayın çatışmayın.
Geliyorum.
Tamam. Anana vuradım. Yere yatmış.
Burada burada önümde bak. Bak lan.
Az kalsın eziyordum ha. Evde sandım bunu.
Ne yapayım?
Tamam, canımı basıyorum gidiyorum. İyi toparlıyoruz ha.
Ha güzel güzel.
Vallahi yani ben dedim video iptal oldu, yemin ederim var ya.
Yemin et.
Naruto'nun eline geçtik şey diyeceğim. Ha Naruto şey dedi, maçtan çıkaramadan bulamayız. Ha Naruto ne oldu?
He,
Kardeşim e, imkansız diye bir şey yoktur, anladın mı?
burada.
Var mı?
Var.
Tamam geliyorum, vurma vurma vurma.
Bottan galiba bu.
Ha dedim ki kardeşim. Adam varsa direkt kaç. Üste mi?
Bakayım. Alt katta bot galiba ya.
Bekle bakalım. Burada da bot kalırsa yani. Oy. Yok bunlar başlı şey yapmam. Aha.
Ne?
Mermi değişiyor M yedi ile.
Benim o be.
E nerede?
Yemin ederim duydum.
Burada mıydı?
Oha. Ha çatıda çatıda aynen.
Çatı oyuncu o zaman.
Evet.
Aha.
Ya.
Aa, adama bak lan.
Ya <laughs> ne yapıyor bu ya?
Vallahi işsiz herife bak sen.
Aa evde.
Nerede?
Marked a location.
Bekle bekle yine bak. Naruto yok mu şey başlığı yapmam?
Headshot yedi. Ne?
E-sporcu taktiğiyle düşman hile sandı.
Vur lan.
Lan susturucuyu kim takmış lan?
Helal helal.
Çık kardeşim, susturucuyu hiç sevmiyorum.
Neyi? Helal. on sekiz kilim var değil mi?
Yo on dokuz.
Oy on dokuz mu? Oo.
Oha. Ha ve tamam artık alma zamanı geldi.
Almayacağım.
Sen alma zaten bu maç.
Lan vurdu.
Ya.
Ya vurma şansı çok yüksek.
Vurayım mı lan?
Yo nerede?
Bak şurada.
Yemin et.
Watch out!
Ya yemin ettiriyor, söylemiyorum lan.
Aha gördüm gördüm.
Gördün mü lan cidden?
Vallahi burada.
Oğlum ben şaka yapıyordum.
Yemin et.
Vallahi. Lan.
Bekle vuracağım. Görünmüyor ki. Bekle dur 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 dur. Niye yanında duruyorsun ki sen?
Dur bitirmeye çıkınca vur. Vur lan.
Seni bitirsin.
Kaç çıkacak.
Oha nasıl yemez lan vuruşu?
Lan vursana.
Yedi bir tane.
Ya Sasuke.
Bekle vuracağım vuracağım. Ya bir Allah işine ya. Dön kardeşim lobine dön. Gram da zorlanmadım.
<laughs>
A V M denedik ama tutturamadık yani, yapacak bir şey yok.
Ya bir Naruto değilsin kardeşim.
Lan şöyle vuruyordum. Naruto vuramaz ki öyle. Yani imkansız demiyorum kardeşim, şaka yapıyorum.
Ne yapayım? Ya hadi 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 hadi.
Şaka şaka arkadaşlar, kırk beş puan. Yani yirmi bir kill toplamda ama ben yirmi kill aldım. yirmi kill'in üstü bence iyi kill yani. Yani çok da şeyden döndürdük. on iki kill vardı yani, bilmiyorum kaç killim vardı.
Ee, on iki kilim vardı, on kişi vardı.
Yo on bir aynı aynen. Yani iyi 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 geldik buraya kardeşim.
sekizini ben aldım.
İyiydi kardeşim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. otuz bir bin like gelirse beni çok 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 mutlu edersiniz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Naruto Gaming ve Naruto'nun kanal açıklamada destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.
Muçuk muçuk.
Buraya kadar izleyenler teşekkürler. Öpüyorum sizleri.
Muçuk muçuk.
Muçk muçk arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videoyu. Muçk.